Yem döktük, suyunu doldurduk, suya salıyoruz.
Ha. Oğlakları suya salma. Sayın izleyiciler, oğlaklar koşuyor, koşuyor.
Evet.
Ben bir de yetişebilsem, koca gövdeyle yetişemiyorum.
<laughs> Lan amca.
Ya dur yetişemiyorum, dur ya. Koşuyorlar. Bunlar Honamlı oğlaklar, bak hele ya. Yavaşın, beni bekleyin ya. Bunlar beni beklemiyor. Oğlaklar susamış. Sütü emince, yağlı sütü emince sayın izleyiciler. Yenge hanım gel şurada anlat. Yağlı sütü emince oğlaklar. Bu yem. Bu yem, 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 yem. Suyu nerede?
Bak bu yem işte, bu diyoruz yani yem çok pahalı, artık gücümüz yetmiyor diye. Bu yemin bir çuvalı yüz kırk yüz elli milyon. Artık alamıyoruz yani. Bunu sadece şu içindeki küspe. Şu küspe yani pamuk küspesi yüz kırk yüz elli milyon. Arpası yine öyle. Yani düşünsene.
Evet.
Ondan diyoruz yani vermek zorundasın yavru yetiştirebilmek için. Burası yem yeri.
Su?
Su da burada yine.
Evet, yem.
Tankerle çekiyoruz yani. Eskiden kuyulardan sulanırdı.
Şurada.
Şimdi hayat biraz kolaylaştı. Teknoloji ilerledi.
Temiz su içiriyorsun buraya değil mi?
Tabii tabii. Nasıl bu tankerden hayvanın su içtiği gibi biz de su içeriz.
Oğlaklar yağlı sütü içtiler değil mi?
Temizdir çünkü. Tabii.
Yağlı sütü içince tertemiz suyu içiyorlar şu anda sayın izleyiciler.
Aynen. Aynı zamanda bizim kendimiz de böyle tankerden su içeriz. Eskiden kuyulardan su içiliyordu.
Evet.
Hani torpak kuyular kazılıyordu. Su içiliyordu. Şimdi tanker teknoloji ilerlediği için traktörle getiriyoruz. Bak görmüş olduğunuz traktör.
Tertemiz su içiyorlar.
Aynen.
Çek ayaklarını oradan. İçmiş girmiş içine birisi öyle içiyor.
<laughs> Öyle işte. Bunlar insanın çocuğu gibidir ya. İnsan bir kere alıştı mı bırakamaz. Mümkün değil. Ekmeği burada gördük. Hayatı burada gördük.
Evet.
Temiz yaşamayı yine öyle dağlarda gördük.
Doğal ve özgür yaşamayı.
Aynen öyle. Biz öyle sıkıntıya gelemeyiz. Binalarda yaşayamayız.
Yani kafeslere kapattılar bizleri, öyle mi?
Mümkün değil. O yüksek binalar biz bize göre bir hayat değil. Bizim hayatımız bu. Nereye gidersek gidelim hayatta kalmayı biliriz. Çünkü zaten hamurumuz onunla yoğrulmuş. Çocukluğumuz onunla yoğrulmuş.
Yani bir yörük diyorsun hayatta kalmayı bilir.
Tabii ki de.
Otu çöpü pişirir yer.
Aynen öyle. Hangi otun yeneceğini, hangi çöpün yeneceğini veya hangiden nasıl bir faydalanabileceğini bilir. Çünkü çocukluğundan beri artık bu işin içinde kalmıştır.
Evet. Şu anda oğlaklar sulanıyor sayın izleyiciler. Yağlı sütü içince bunlar susadılar ve suyu Kana kana içiyorlar. Büyüyecekler. Sütü içip, suyu içip büyüyecekler. Bunlara eğer temiz su vermezseniz hasta olur değil mi?
İçmezler, içmezler.
İçmezler zaten.
Bir de hani şeydir, insanın her insanın damak tadı vardır ama renkli hayvanın eti her zaman tatlı olur.
Yani.
Mesela şu göğela. Hepsini gögala bak, göğala çomak.
Göğala, göğala dediğiniz.
O. Mesela şu gri kaldı o, isli kula. Böyle renkli hayvanın eti daha lezzetli.
Ya kula. Renkli hayvanın bak bu ayrıntı sayın izleyiciler.
Evet.
Renkli hayvanın eti daha lezzetli oluyor.
Daha lezzetli olur. Böyle isli kula, gögala.
Evet.
Ve e, biz yıllardan beri bu mesleği yaparız. Ve yediğimiz hayvan gezemdir.
Gezen hayvan.
Kestiğimiz kurban öyledir. Gezem kısır. Yani gezemin eti daha taze, daha lezzetli. Onu keser. Hiç kuzlamamış olan gezem. Yazmış derler bazı yörelerde.
Kısır. Evet.
Onu yeriz. Onu keseriz. Veya çebiç. Kancık çebiç. Dişi çebiç yani.
Evet. Evet evet. Tekenin eti biraz sert olur diyorsun.
Sert olur ya tabii.
Bak hele bunlar kendileri alıştırma yapıyorlar değil mi oğlaklar?
Evet.
Yeme alıştırmalar yapıyorlar. Bak bu da çalıyı, çalıyı yemeye çalışıyorlar.
Yem alıştırma yapalım. Artık çalıyı yiyecekler.
Bak hele sen. Çalının kabuğunu soymaya çalışıyorlar. Evet, sulanma işi bitti. Suyun başını boşalttılar. Burayı kapatalım.